Bu oyun için açıkçası ne diyeceğimi bilmiyorum. Peki bu oyun nasıl? Zor. Ben açıkçası bulmaca tarzı korku oyunlarını oldum olası hiç sevemedim. Çünkü korku oyunları benim için genelde oyuna başlarız. Yok şu kapıyı açmak için şunu bulacaksın. Özel eşyayı elde etmek için oyundaki baş düşmanın annesinin kızlık soyadını öğreneceksin gibi saçma şeylerle uğraşmak işkence gibi geliyor. Bir de benim gibi bir şansa sahipseniz işte o zaman geçmiş olsun. Daha fazla uzatmadan bakalım Hello Neighbor bize ne anlatmaya çalışıyor, biraz ona bakalım. Ben Jadeynas ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Oyuna tipi Keloğlan'daki uzuna benzeyen bu çocuk Nicky Roth ile başlıyoruz. Kendisi ise topu yokuş aşağı yuvarlayıp peşinden koşarak oynuyor. Nasıl bir oyunsa artık. Ama o sırada bir anda komşusu bıyıklı Theodore Peterson'ın evinden gelen çığlıkları duyar ve pencereye yaklaşarak içeride birini bodruma kilitlediğini görür. Ancak Bay Peterson Nicky'yi fark eder ve onu yakalar. İlginç bir şekilde Nicky'yi serbest bırakır ve evinden uzaklaştırır. Ama bizim Nicky boş durur mu? Tabii ki hayır. Hatta merakı daha da artar ve komşusunun evindeki sırları keşfetmeye karar verir. Nicky, Peterson'ın evine gizlice girerek bodruma ulaşmaya çalışır ancak bodrum kapısı kilitlidir ve kırmızı anahtarı bulması gerekir. Evin içinde çeşitli bulmacaları çözerek anahtarı bulur ve bodruma iner. Bodrum başlangıçta sıradan bir oda gibi görünse de ilerledikçe karmaşık bir labirente dönüşür. Sonunda Peterson tarafından yakalanır ve bodrumda hapsedilir. Eee ne demişler? Fazla merak, gerisini zaten biliyorsunuz. Nicky bodrumdan kaçar. Kaçar dedim ama kaçmak o kadar da basit değil aslında. Zaten ne zaman oldu ki? Evin etrafı yüksek duvarlarla çevrilmiş ve kaçmak için yeni bulmacaları çözmemiz gerekiyor. Bu süreçte evin yapısı Nicky'nin zihinsel durumunu yansıtarak daha da karmaşık hale geliyor. Sonunda Nicky de evden kaçabiliyor. Yıllar sonra yetişkin bir Nicky olarak eski evine geri döneriz. Bay Peterson'ın evi harabe halindedir. Ancak Nicky karanlık bir varlık tarafından rahatsız edilir ve geçmiş travmalarıyla yüzleşmeye başlar. Ev Nicky'nin korkularının bir yansıması olarak sürreel bir yapıya bürünür. Sürreel kelimesini ilk defa videolarımda kullandım. Nicky kendi içsel korkularıyla yüzleşerek bodruma iner ve dev Peterson'la karşılaşır. Bu dev hali Nicky'nin korkularını temsil eder. Nicky kendi çocukluk halini koruyarak ve korkularıyla yüzleşerek bu devi alt eder. Sonunda Peterson'ın kendi korkularıyla başa çıkamadığını ve onları bastırdığını görürüz. Nicky ise korkularını kabul ederek özgürlüğüne kavuşur. Genel anlamda birinci oyunun özeti bu şekilde. Oyun derinlemesine incelendiğinde Bay Peterson'ın davranışlarının altında yatan trajik bir aile geçmişi ortaya çıkıyor. Şimdi gelin biraz bundan bahsedelim. Tam ismiyle Theodore Masters Peterson ve eşi Diana Peterson ve iki çocuğu on yaşında olan Maya ve on iki yaşında olan Aaron ile mutlu bir hayat sürmektedir. Ancak bu mutluluk bir dizi talihsiz olayla tamamen mahvolur. Bir gün arabayla yolculuk ederken Bay Peterson ve eşinin karıştığı bir araba kazasında Diana Peterson hayatını kaybeder. Bu olay Peterson'ın psikolojisini derinden etkiler ve öfke sorunları yaşamasına neden olur. Ama bu durum sadece Peterson'ı etkilemez. Oğulları olan Aaron da annesinin ölümüyle başa çıkmakta çok zorlanır ve o da babası gibi öfke nöbetleri geçirmeye başlar. Trajediler maalesef burada son bulmaz. Aaron kız kardeşi Maya ile oyun oynarken Maya'nın yanlışlıkla çatıdan düşerek ölümüne neden olur. Bütün bunlar karşısında ne yapacağını bilmekte çok zorlanan Peterson başka bir kayıp yaşamamak için çaresizlik içinde kalır ve Maya'yı evinin arka bahçesine gömer. Peterson oğlunun hapse girmesine engel olmak için kendince çözüm üretmeye çalışır. Olayı ise örtbas etmek isteyen Peterson kasaba halkına çocuklarının kaybolduğu yalanını söyler ve şüphe çekmemek için kayıp ilanları asar. Mantıklı düşünmekten çok uzak olan Peterson oğlu Aaron'ı korumak için onu bodruma kilitler. Bu trajik geçmiş, karısının ve kızının ölümü Peterson'ı derinden etkileyerek onu mantıksız ve çaresizce ailesini korumaya çalışan birine dönüştürür. Olayları örtbas etme çabası ve oğlunu bodruma kilitlemesi bu çaresizliğin ve yanlış kararların bir sonucu olarak ortaya çıkar. Zaten oyunda Nicky'yi yakaladığı zaman ilk başlarda bizi evin dışına atması da bu yüzdendir. Nicky'nin bu olayları bırakmadığını anlayınca onu da hapsederek olayların üstünü örtmeye çalışır. Oyunun hikayesi ve özeti bu şekildeydi. Eee artık bir gelenek haline gelen klasik Jadeynas mızmızlanmasını yapmadan videoyu bitireceğimi düşündüysen aslında doğru düşündün. Ben Jadeynas ve sizlere iyi günler diliyorum. Tamam, bu iki bin on beşten kalma boktan şakayı yaptıktan sonra şimdi başlayabiliriz. Öncelikle oyunun gerçekten kendine has diyebileceğim grafikleri var. Adeta film gibi. Ayrıca oyunun Türkçe dil desteğinin olması da bayağı iyi. Ooo Jadeynas sen oyunları över miydin ya diyenler şöyle bir geriye yaslansın. Güzel kısımları aradan çıkardığımıza göre devam edelim. Bu oyunun niye ses ayarı yok? Oyunun menülerini kurcaladım, ses ayarı yoktu. Herhalde ikinci oyunda gelmiştir, değil mi? Oyun direkt bizi laps diye başlatıyor, ondan sonrası ise artık sana kalmış. Her şeyi kendin çözmek zorundasın. Ya bunu sevmeyen sadece ben miyim? Oyuna başlıyoruz, bize bir bilgi vermiyor. Ya sen de her şey hemen olsun bitsin. Birazcık kendin araştır, kendin bul diyebilirsiniz. E yani haksızsınız diyemem ama o kadar da abartmayalım. Videonun yetişmesi için hızlı olması gereken benim sonuçta. Ayrıca zaten kırmızı anahtarı bulmak için epey bir zaman kaybettim. Yaklaşık bir saat. Çaktırma. Tamam, bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Peterson'ın evine girdiğimde özellikle ilk anlarda harbiden gerildim. Ne yapacağız en ufak bir fikrim bile yoktu. Yani bizi bulması an meselesiydi. Ortam gergindi ve bu benim hoşuma gitti. Ya bunun neresi iyi demeyin. Oyun zaten bir korku oyunu ve bu olmazsa adeta tuzsuz bir çorbaya benzer. Neyse. Sonralarında Peterson bizi fark ettiğinde dedim heh oyun şimdi başlıyor diye, ama yok, bizi evin dışına attı ve tekrar yakaladığında tekrar attı. Bu böyle bir süre daha devam etti. Sonunda uzun bir koridorlu bir yerde oyuna başladık ve Peterson'ın geçirdiği araba kazasını pencereden baktım ve ağlıyordu. Git gel yaptım. Hani özellikle demiş ya detaylı olsun diye. Ben de belki ağladıktan sonra farklı bir şey olur diye bekledim. Olmadı. Al sana detay. Konuya dönecek olursak ben de düşündüm. Demek ki Peterson'ın bizi sürekli yakalaması lazım. Böylece oyun ilerleyebilecek. Ne kadar da düz ve basit bir mantık değil mi? Ve tabii ki öyle olmadı. Tabii baktım böyle olmuyor. Bir şeyleri kurcalamaya başladım. Mutfağa giriyorum, buzdolabını açıyorum. İçi boş. Al sana ikinci detay. Peterson sürekli geliyor. Ondan saklanıyorum. Banyodaki suları açıyorum. Televizyonu açıyorum. Peterson da sürekli gibi sesler çıkartıyor. Ve garip şekilde onunla uğraşmak zevkli olmaya başladı. Bahçedeki çim biçemeyen, evet çim biçemeyen makineyi çalıştırdım. Sonra telefonu arıyorum dümenden birisini. Telefon bağlantısı kopuk. Kimse yanıt vermiyor. Bizi görüyor ama öyle bir yapay zeka ki bu. Harbiden beni sinirlendirmeyi başardı. Her yerden bizi fark edebiliyor. Evet, her yerden. Görüş alanı inanılmaz. Bizi kovaladığı esnada herhalde domates gibi bir şey fırlatıyor. Direkt kafadan. Hiç ıskalamıyor. Onun dışında tabak fırlatıyor ve bizi yavaşlatıyor. En azından oyunda biz bayağı hızlıyız. Ya işler nasıl da tersine döndü ama Granny. Bunun konumuzla alakası yok. İlk defa videomu izliyorsan Granny videoma bakarsan olayı anlarsın. Onun dışında yüksekten düşme hasarı yok. Müthiş. Zaten olsaydı ben büyük ihtimal kafayı yerdim. Kendi evimize de girebiliyoruz. Bir işimize yarıyor mu? Hayır. Öylesine eklemek için eklemişler. Biraz evi gezdim. Duvarda Nicky'nin aile tablosu falan var. Onun dışında evde duşa girebiliyoruz. Al sana üçüncü detay. Ayrıca buzdolabı da boş. Al sana dördüncü detay. Bu konu böyle uzun uzadıya gider. Kısaca oyun zevkli ama kaçmak için sadece. Bulmaca için hiç değil. Peterson kendince tuzak kurup kapıları açtığımızda su dolu kova koyuyor ve açtığımızda ıslanıyoruz. beş yüz I Q'luk bir hareket. İlginç. Oyunun haritasının küçük olmasını beklerken bu kadar büyük olması da ilginçti. O kadar bodrum, labirent derken uzayıp gidiyor. Ayrıca bodrumdaki bölüme geçmek için büyük tablo mu desem neyse anladınız. Onu koyup taşla falan yan yatırıp üstünden geçmemiz gerekiyor. E ne var bunda? Demeyin çünkü olmuyor. Ne olmuyor? Bayağı olmuyor. Tablo üstünden geçebileceğimiz şekilde eğilmiyor. Bilmiyorum, aranızda bu sorunu yaşayan varsa yorumlara yazsın da sayımızı bilelim. Böylece dümenden yorum atmış olursunuz. Ayrıca klasik Jadeynas şansı her zaman olduğu gibi devreye girdi ve meğersem bu Peterson da Bodrum'da bizi arıyormuş. Nasıl mı fark ettim? Biraz rahat durmadan Bodrum'da gitmem gereken yerin dışında odaları kurcalayarak şans eseri Peterson'ı da buldum. Onun dışında Peterson bizi kovaladı. Sonra buga girdi ve tabloyu sürekli tekmelemeye başladı. Övdük ya yapay zekasını, hep aksi bir şey olacak. Sonra tabi bug'dan kurtulup peşimizden geldi. Onu da işte iki üç saniyede olsa beyzbol topu fırlatarak durdurabildik. Bu da böyle bir olaydı. Onun dışında kayda değer çok da anlatabileceğim bir şey yok. Ama gözden kaçırdığım bir detay elbette olabilir. Onu da mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Sizce başka hangi oyun gelsin? Mutlaka yorumlara yazın çünkü not alıyorum. Ben Jadeynas ve sizlere iyi günler diliyorum. Kafiyeli oldu he.